Merhabalar değerli arkadaşlar, ben Ahmet Yüksel. Bugünkü videomuzda sizlerle Warren Buffett'ın vermiş olduğu beş tavsiyeyi incelemeye çalışacağız arkadaşlar. Bakalım bu beş tavsiye neymiş veya yatırımcılar bunları nasıl kullanabilir, bu tavsiyeleri uygularsak acaba bize geri dönüşü nasıl olur, bunu konuşmaya çalışacağız kıymetli arkadaşlar. Şimdi Warren Buffett tabi biliyorsunuz yirminci yüzyılın en başarılı yatırımcılarından biri olarak gösteriliyor ve gerçekten de altmış beş yıl civarı Berkshire Hathaway'in yönetimini üstlenmiş durumda ve yıllık yüzde yirmi iki getiri ile iki bin sekiz yılında dünyanın en zengin yatırımcısı olmuş kişi, hatta dünyanın en zengin insanı olmuştur. Bu anlamda verdiği tavsiyeler önemli. O yüzden şimdi tavsiyelere isterseniz bakalım. Şimdi arkadaşlar Warren Buffett'ın vermiş olduğu birinci tavsiye piyasayı zamanlamayın diyor. Yani piyasayı zamanlamak ne demek? Piyasa düşecek, çıkacak. Bunu ayarlamaya çalışmak, beklemeye çalışmak. Arkadaşlar piyasanın ne olacağını kimse bilemez. Hiç kimse bilemez. Piyasa aktörleri de bilemez, bankalar da bilemez, devlet yöneticileri bile bilemez. Kimse bilemez. Piyasa yalnızca arz talep dengesine göre düşüp çıkan bir mekanizma. Bu anlamda bakın burada da bahsetmiş olduğumuz gibi piyasanın bir gün sonra veya bir ay sonra ne olacağını kimse bilemez. Bu anlamda piyasa zamanlaması yapmak doğru bir bakış açısı değildir. Piyasanın durumuna bakmadan düzenli olarak güçlü ve ucuz kalmış hisselere yatırım yapmak, yatırım yapmanın en doğru ve aslında en kolay halidir diyebiliriz. Bu anlamda Warren Buffett'ın birinci tavsiyesi piyasayı zamanlamaya çalışmayın, en dipten almaya çalışmayın arkadaşlar. Siz mümkün olduğunca güçlü, yüksek sermaye karlılığı ile istikrarlı kar yaratma gücü olan ucuz hisseleri yatırım yapmaya çalışın. Mutlaka uzun vadede başarılı olacaksınız. Şimdi birinci tavsiyeyi geçtikten sonra ikinci tavsiyede düşüşten korkmayın demiş. Şimdi en dipten alma kaygısına düşmeden ucuz bulunan hisseleri düşerken bile satın almak doğru bir yaklaşım olabilir. Yani burada aslında en dipten almaya çalışmayın demek de doğru olabilir. Bir hisse düşerken dibini aramak çok doğru değil. Ne zaman düşüşün duracağını bilmek, bir önceki seferde söylediğimiz gibi yani piyasa zamanlaması yapmak doğru değildir. Bu sebeple en düşükten almaya çalışmak piyasayı zamanlamaya çalışmak olduğu için doğru bir bakış açısı değildir. Doğrusu uygun fiyattan hisselere düşerken bile yatırım yapabilmektir. Yani bizim aslında bakacağımız tek şey bu hisse şu anda ucuz mu fiyatlanıyor ve güçlü bir şirket mi? Bundan sonra düşmesinin pek bir önemi yok. Zaten emin olun bunu siz de bilmiyorsunuz, kimse bilmiyor. Yani aslında biz eşit şartlarda yarışıyoruz. Bu anlamda sizin yapmanız gereken tek şey ucuz kalmış hisselere sürekli olarak yatırım yapmak. O yatırım yaptığınız şirketler siz yatırım yaptıktan sonra da düşmeye devam edebilir. Ama siz yatırım yaptıktan sonra yükselişe de geçebilir. Bunu kimse bilemez. O yüzden sizin yapabileceğiniz elinizde tek şey ucuz kalmış hisselere yatırım yapmak ve düşüşten korkmamak arkadaşlar. Bu anlamda teknik analiz yapan insanların düşen bıçak tutulmaz gibi söylemleri çok doğru değildir. Gerçeği yansıtmıyor.
Üçüncü tavsiyeye baktığımız zaman basit düşünün demişiz. Gerçekten hayatın her alanında gerçekten basit düşünmemiz gerekiyor. Ama Warren Buffett'ın aslında burada söylemeye çalıştığı konu bir miktar daha farklı. Yalnızca anlayabildiğiniz iş modellerine yatırım yapmalısınız arkadaşlar. Ki bu yolla şirketin gelirlerini daha tutarlı, öngörebilir hale gelirsiniz. Karmaşık iş modellerine yatırım yapmak her ne kadar güvenli gözükse de başarılı olmuş iş modellerinin birçoğu basit iş modellerinden oluşmaktadır. Mesela Warren Buffett'ın en büyük yatırımlarına bakarsanız Coca-Cola'yı görürsünüz. Coca-Cola aslında çok basit bir iş yapıyor. Coca-Cola sadece bir konsantre şurup üreticisi ve bunu satarak para kazanıyor arkadaşlar. Yani çok büyük, yüksek teknolojili işler yapmıyor, teknolojiyi kullanmıyor. Daha doğrusu teknolojiyi kullanıyor olabilir ama iş modeli buna dayanmıyor. İşte Warren Buffett yatırım yaparken mesela bir başka yatırım Warren Buffett'ın See's Candies, bildiğimiz bir şekerleme şirketi. Şekerleme üretip satıyor. Yani basit düşünürseniz gerçekten daha doğru yatırımlar yaparsınız. O yüzden bir şirkete yatırım yapmadan önce mutlaka o şirketin iş modelini anladığınızdan emin olun. Dördüncü tavsiyede genç yaşta başlayın demiş. Gerçekten genç yaşta başlamak çok önemli çünkü yatırım yaparken servet yaratmaya giden yol bileşik faiz, bileşik getiriden geliyor arkadaşlar. Bileşik getirinin gücünden yararlanmak için olabildiğince erken yaşta yatırım yapmaya başlamanız gerekmektedir. Ne kadar erken yaşta başlarsanız o kadar başarılı olacaksınız. Emin olun yirmi yaşında yatırım yapmaya başlayan bir genç kırk yaşında yatırım yapmaya başlayan bir kişiden çok daha şanslıdır ve kırk yaşındaki kişi ne kadar yüksek tasarruf yaparsa yapsın yirmi yaşında başlamış olan kişiden daha fazla servet edinemez. Çünkü uzun vadede zamanın etkisi çok daha büyüktür. Ama şunu da unutmayın, hiçbir zaman geç değildir. Yaşınız ileriki yaşlarda olsa bile en azından belli bir ek gelir yaratabilmeniz için başlamanız gerekiyor. O yüzden ne kadar erken o kadar iyi ama benim zamanım geçti gibi düşünmeyin. Beşincisi de aslında bizim sosyal medyada da çok sık gördüğümüz felaket tellalları ile alakalı. Arkadaşlar Warren Buffett felaket tellallarına itibar etmeyin tavsiyesinde bulunuyor. Her dönem felaket tellalları olacak ve başarısız olacağınıza yönelik söylemlerde bulunacaktır. Yalnızca optimist yani olumlu kişiler yatırım yapmaya müsaittir arkadaşlar. Çünkü olumlu düşünen insanlar yatırımda daha çok başarılı olabilirler. Çünkü sürekli olarak yatırım yaparlar. Ama pesimist yani olumsuz düşünen insanlar doğru anı bekledikleri için hiçbir zaman o doğru an gelmez ve yatırım yapamazlar. O yüzden para da kazanamazlar arkadaşlar. O yüzden bir yatırımcı her zaman olumlu olmak zorundadır. Olumlu düşünmek zorundadır. Çünkü başka çaresi yoktur arkadaşlar. Olumlu olun, optimist olun ama zafer sarhoşluğuna da kapılmayın. Bu anlamda her zaman tedbiri elden bırakmadan olumlu düşünmeye devam edin arkadaşlar. Genel olarak Warren Buffett'ın verdiği beş tavsiye bu şekildeydi. Bizi sosyal medya üzerinden takip etmeyi unutmayın. Twitter ve Instagram'dan U N Q Yatırım kullanıcı adıyla bize ulaşabilirsiniz. Oradan da yine fikirlerimizi anlatıyoruz, beyan ediyoruz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler dilerim, bol kazançlar dilerim.